İkisi de mi hattattı?
Böyle bir adam salata olduğu için Yesarizade lakabını alıyor.
Bugün 21 Haziran Cumartesi. Ben bugün flüt kursuna başladım. Bu da flütüm. Çok heyecanlı. Geçen hafta aldığım paletimin tatlılığı. Birazdan kullanacağım. Arkasında da şöyle bir not var. Ben zaten her şeye bir anlam yüklerim. Yürümeye, konuşmaya, kuş seslerine, ağaçlara ve ağaçların arasından süzülen parçalı güneşe, dinlemeye, dinlenmeye, iyi olmaya ve iyi gelmeye. Hepsine bir anlam yüklerim. İyi olmayı ve iyi gelme hissini seviyorum. Rahat hissettiğim mekanları keşfetmeyi, oradaki kendilik halini seviyorum. Rahat olmadığım, kendimi hissetmediğim yerlerde olmayı hiç istemiyorum. Yaş aldıkça ve denedikçe kıymet verdiğim şeyler sayıca artıyor. Kalbime ve aklıma iyi gelenleri yaparken çok daha özgür hissediyorum. Şifa buluyorum. Şifa da, iyi olma hali de Allah'tan. Bunu biliyorum. Bunu bilmek de benim tüm yaşamımı dengeliyor. Tam da olmayı düşlediğim yerde, olmayı istediklerimle bu toprakta yaşıyorum. Bu toprağın verdikleri ve vermedikleri karşısında çok acizim. Olduğum yeri seviyorum. Neşe bulmak için de gayreti çok kıymetli buluyorum. Hep hatırlamak ve şükürler etmek için de kendime bu anı seçiyorum ve kendimi bu ana ait hissediyorum. Yarattıklarına, şahit kıldırdıklarına, aydınlattığına, karanlığına, eşlik ettirdiğine, ikram ettirdiklerine, terk ettirdiklerine, ne varsa ondan gelen her güzel nimete hep hayran kalacağım. Hep o güzeli arayacağım. Ne de olsa biz Aramakla mükellefiz. Sesleri, güzel hisleri, neşeyi.
Hayır, buraya oturamazsın.
Allah bize aradıklarımızı da, umduklarımızı da buldursun. Hem örtüme oturuyorsun, hem bana pati atıyorsun. Biraz kırıcısın.
Sen gelmedin, ben bastım ben.
Çok güzelsin.
وكان الله بكل شيء عليما. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام.
Ne sağlıyor? Fitoplankton sağlıyor. Bizler zaten Sünger Bob'tan dolayı, izledikleri çizgi filmden dolayı bu karakteri biliyorlar, bu canlıyı biliyorlar.
Erva! Sadece şunları koyacağım, değil mi? Ay, şeker de koyalım. Tamam mı?
Video çekiyorsun.
Tonight. Too bad, but it's the life you lead. You're so ahead of yourself that you forgot.
Yok yok, o camide vardır. Baksana, çok tatlı bir cami. Evet. Şimdi harika bir şey yapacağız.
Gönlümün de aklımın da bütün yolları sana çıkıyor. Kalbimin pusulası sadece asuman yönünü gösteriyor. Ben senin ebediyetine talip olurum. Hem bu dünyada hem de öte dünyada beraberiz. Burada işin bittiyse dertli kafe.
Yapmışsın böyle. Çok beğendim, çok güzel olmuş. Sanki böyle seninle bir zaman makinesine binmişiz de 10 yıl önce.
Zaman tutuşmuş mekan yanıyor. Bir salkım üzüm akıyor damarlarımda. Bahçeler bağlar, harman yanıyor. Bir salkım üzüm akıyor damarlarımda. Sen gidiyorsun.
Şöyle tatlı bir şey çıktı ortaya.